Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Diyarbakır. Diyarbakır'da sektörün en iyilerinden birine konuk olduk. Ragide Mimarlık ve Dekorasyon'dayız. Yanımızda firma sahibi Sayın Mimar Ramazan Gül Bey var. Bakalım bizlere sektörle alakalı olarak ne gibi bilgiler anlatacaklar. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere minnettarız ve teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Şimdi Ramazan Bey, bölgede yıllardır hizmet veren bir firmadayız, bir markadayız her şeyden önce. Bölgede tanınan, sevilen, işini düzgün yapan nadir firmalardan birindeyiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Verdiğiniz hizmetler, ürünlerimiz, çalışmalarımızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri biraz tanımak isteriz.
Evet.
Ramazan Gül kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Ramazan Gül 1976 yılında doğdu. Diyarbakır'da doğdum tabii. İlk orta öğrenimini, liseyi ve üniversiteyi de Diyarbakır'da tamamladım. İş hayatıma da sürekli Diyarbakır'da çalışmakla başladım. Ondan sonraki alanımda bölgede de bazı işlere katılarak da kendimizi geliştirme şansımız oldu. Mimarlık mesleğiyle tanışmam benim hayatımda çok önemli bir dönüm noktası oldu. Onun sayesinde şimdi daha güzel, daha farklı insanlarla tanışıyor ve sürekli bir yenilik içerisinde oluyorum. Bu da bana keyif veriyor.
Mesleğimizi severek ileriye taşıyoruz ve devam ettiriyoruz. Peki Ragide Mimarlık ne zaman kuruldu?
Evet. Ragide Mimarlık tabii meslek hayatına üniversiteyi Diyarbakır'da olmam meselesiyle üniversite okurken de çalışma şansım oldu. Stajyerlik anlamında birçok büroda teknik altyapıda teknik eleman olarak çalıştım. Ama resmi anlamda 1999 yılında iş hayatına başladık.
1999 hayatında.
Üniversiteyi bitirmemiz vesilesiyle de süreç bu şekilde devam etti. 14 yıldır bu meslek hayatının içerisindeyiz.
2000 yılından beri bu meslek hayatımızın içerisindeyiz.
Evet.
Peki 2000 yılından beri sektördeyiz. Şimdi bugün baktığımız zaman Ramazan Bey birçok firmanın başarısız olduğunu, sektörde devam edemediğini, kapandığını maalesef görebiliyoruz.
Evet.
Sizler bu başarıyı nasıl yakaladınız, nasıl sağladınız?
Yani tabii temel etken şimdi biz yaşadığımız bölge şartlarına uygun olarak bir çalışma stratejisi izliyoruz. Yani bölgemizi çok iyi anlamaya çalışıyoruz. Bölgemizde insanların neler istediğini ve neler yapılabileceklerini çok iyi kavrayıp ondan sonra müşteri odaklı olarak bunu onlara yansıtıyoruz. Böyle olduğu zaman zaten bizim çok yanlış yapma şansımız olmuyor. Çünkü direkt yaşadığımız alanla ilgili ve yaşadığımız bölgeyle ilgili çalıştığımız için bu süreçte devamlılık Bu şekilde sağlanmış oluyor.
Bu da bizim sürekli bir hale gelmemizi sağlıyor her şeyden önce, değil mi?
Evet, evet tabii ki.
Peki sektörle ilgili sıkıntı problemlerimize değineceğim ama onunla alakalı olarak öncesinde Ragide Mimarlık ve Dekorasyon bölgede hangi hizmetleri veriyor, hangi alanlarda çalışmalar yapıyor?
Ragide Mimarlık ve Dekorasyon öncelikli işi mimarlık hizmetlerini sunmak. Bu mimarlık hizmetlerini sunduktan sonraki aşamada da detay olarak da iç mimarlık ve anahtar uygulamalar yapıyoruz. Yani ince iş uygulamaları yapıyoruz.
Mimarlık başlığı altında baktığımızda mimarlığın altındaki bütün hizmetlerin tamamını buradan Diyarbakır halkı ve bölge anlamında yakın iller ve birçok ilde de hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet, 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 evet.
Peki hangi bölgelere çalışıyoruz?
İlk etapta Diyarbakır merkez diyelim, Batman, Mardin, Siirt, Urfa, Antep'e kadar da çalışma alanlarımız oluştu.
Antep'e kadar birçok ilde aktif olarak çalışmalar yapıyoruz.
Tabii hani şu an aklıma mesela Muş'ta da bir çalışmamız oldu. Ağrı'da da bir çalışmamız oldu. Hani böyle lokal çalışmalarımız da sürekli var. Sürekli bölgedeki zaten diğer illerdeki arkadaşlarımızla da diyalog halindeyiz. Konsept projeleri birlikte uyguluyoruz. Bazı işleri biz yapıyoruz, bazı işleri onlarla beraber ortaklaşa yapıyoruz.
Ortaklaşa yürütmeler yapıyoruz.
Tabii.
Peki sektörde en iyisiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Yani biz birinci derece olarak diğer firmalardan hani ayrım demeyelim şuna da, biz sadece müşterimizi çok önemsiyoruz. Onu anlamak bizim için temel prensip zaten.
Beraberinde ise ürün anlamında da birçok anlamda çok kaliteli ürünlerle ve kaliteli malzemelerle çalışıyoruz, değil mi?
Evet, tabii tabii. Hani işte anlamak, onları dinlemek, o sonra yapılacak işi çok iyi kavramak gerekiyor. Bu işi anladıktan sonra müşteriye iyi anlatabilmek, anlatabilmenin de yolu bizim mimarlık anlamda teknik çizim ve görsellerdir. Bu anlamda da onları destekliyoruz. Yani yapacakları şeyi daha hayalini kurdukları andan itibaren uygulama bitmeden onlara göstermek bizim birinci önceliğimiz. Yani biz buna hani mimari anlamda üç boyutlu çizimler diyelim. Bu anlamda çok destek veriyoruz bütün müşterilerimize. Yani onlar da tabii satış öncesi bütün hazırlıklarını bu sayede
Tamamlamış oluyorlar.
tamamlamış oluyorlar.
Bununla beraber de tabii bunları sunabilmek için bir de uzman bir ekip gerekli. Burada bir aile ortamıyla profesyonel bir ekiple çalışıyoruz, değil mi?
Tabii yani benim hani meslekte en önemli Unsur olarak gördüğüm şey yaşam alanımın kesinlikle bir aile ortamı gibi olması çok önemli. Ve buradaki çalıştığımız arkadaşlarımızla biz yani birinci önceliğimiz arkadaş olmak, birbirimizi sevip saymak zaten. Ondan sonra da zaten hani aile ortamında nasıl bir şeyler yaşanıyorsa da bizim mutfağımızda da aynı şeyler yaşanıyor.
Bu da bize başarıyı en başta getiriyor değil mi?
Sanırım ki getiriyor ve ben de bundan hani çok memnunum şu anda arkadaşlarımla beraber çalışmaktan. Onlarla bir şeyleri başarıp yapabilmek bize ekstra gurur veriyor.
Peki. Sektörle ilgili sıkıntılara biraz değinmek istiyorum. Özellikle yıllardır sektörün içerisindeki bir isim olarak en iyi bilen isimlerden birisiniz şüphesiz ki.
Teşekkürler.
Sektörümüzün zorlukları, sıkıntıları nelerdir?
Sektör çok geniş. Çok geniş olduğu için sektörün hani hem altyapı hem üst yapıda birçok sıkıntılar zaten var. Hani bunu zaten yasalar çerçevesinde birçok insan ilgileniyordur. Ama sektörü gelişmek ve önde olmak için biz teknik eleman ve alt kadrodaki eleman eksikliklerinde sürekli sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yani
Yani kalifiye eleman.
kalifiye eleman hani sürekli bir sorun olarak hep karşımıza çıkıyor. Tabii bunu geliştirmek hani Diyarbakır bölgesi açısından evet bir üniversitemiz var. Bu üniversitenin alt kademesinde de birçok pazar da var bu anlamda. Ama sürekli kendini yenileyen bir sistem tam anlamda oluşamadı. Biz zorlanıyoruz, bizimle çalışanlar zorlanıyor. Bu işten nasiplenen diğer insanlar, onlar daha çok zorlanıyor. Bu zorluklar işte aşama aşama geçirmeye çalışıyor, önüne geçirmeye çalışıyor. Süreç sürekli uzuyor. Kalifiye eleman ve teknik kadro yetiştiği zaman inşallah bu sorunlar da olmayacaktır diyelim.
İnşallah diyoruz bizler de. <laughs> Peki son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz diyeceğim ama biz Ragide mimarlığı merak ediyoruz. Hedefleriniz, projeleriniz, ileri yönelik planlarımız nelerdir?
Genel anlamda daha kapsamlı, daha geniş projelere imza atmak istiyoruz. Hem bölgemiz açısından hem de olursa Türkiye ve uluslararası açıdan da. Bu anlamda ilk önceliğimiz çok farklı işleri yakalayabilmek için biraz mücadelemizi artırmamız gerekiyor bizim. Farklı işler, yenilikçi düşünceyi önemsediğimiz için o gibi iş alanlarını kovalamak istiyoruz. Tabii mesleğimizde ileri bir boyuta gelmek için teknik altyapımızı ve donanımımızı da güçlendirmek istiyoruz. Bölgesel şartlarda şu anda bizim için olumlu, yani güzel şeyler olacağını düşünerek zaten adımlarımızı atıyoruz.
İnşallah diyoruz. Bizler de Ragide mimarlığı ve dekorasyonu tüm Türkiye'de çalışmalarınızda uluslararası da görmek istiyoruz.
Evet.
En büyük temennimiz bu anlamda.
Bu dilekleriniz için ben de teşekkür ediyorum.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Ramazan Bey?
Hani ben bir meslek adamı olarak yani konuşabilirim. Bir mimar olarak şunu ifade etmek isterim. Yani insanlar yaşam alanında bir şeye bakabilmeli, o baktığı şeyi görebilmeli, o görebildiği şeyi de hissedebilmeli. Bu dengeyi kurdukları zaman eminim ki hayatları çok güzel bir şekilde yol alacaktır.
Peki, bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere tekrar çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de ilginiz ve alakanız için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Ramazan Bey.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Ragide Mimarlık'tan, Diyarbakır'dan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.